Eğer çok dinli yaşam, çok dinli yaşam, nasıl oluyor çok dinli yaşam ya? İnnet dîne indellâhil İslam diyor Kur'an. Nasraniyet, Yahudiyet demiyor. Sen Diyanet İşleri Başkanısın ya. Çok dinli yaşam yeniden ele alınacaksa bütün dinlerin tecrübelerinden yararlanmak gerekir. Tam bir dinler arası diyalog safsatası. Ya dinlerin, din adına dinlerin, ya tıp mı bu ki? Avrupa'nın tıbbından da yararlanalım. Çin'in tıbbından da yararlanalım. Efendim, başka ırklarında tecrübelerinden tıp adına yararlanalım. Ben de buna varım. Bana şimdi deseler ki Çin'den bir adam gelmiş, Budist, Budist ama şeker hastalığına çözüm bulmuş. Giderim. İlaç verirse de bakarım duruma, helal haramına vesaire işte neyse kıyas yaparım, içerim. Tecrübeden tabii yararlanacağım. Ama bu tıpta olur, hendesede olur, mimaride olur. Efendim, dinde olur mu ya? Dinde, dinlerin tecrübesi nedir? Dinler diye bir şey yok. Ya innet dîne indellâhil İslam. Tek din Allah'ın da İslam'dır diye Kur'an okumuyor musun sen ya? Sen bu, bir ara bunu da hutbelerin sonundan kaldırdılar falan. Sonra yeniden bu çok üzerine gidildi elhamdülillah hoca efendiler bu fakirde gittik. Eski dönemde bu da oldu. Tek din İslam. Sen nasıl bütün dinlerin, dinler diye yok ki bir şey. Dinler yok zaten. Allah Allah. Din senin ahiretine müteallik bir şeydir. Allah'ın da hak din İslam'dır. Burada tıp olsa tamam her doktorun kıyas yap. Efendim bitkisel tıbbı da dene. Önleyici tıbbı da dene. Ondan sonra Almanya'da şurada burada bile bütün gavurlarda, kafirlerde de var. Yani bitkisel. Hatta biz geri kaldık o işte. Almanya'da daha fazla bu bitkisel işi ilerlemiş. Eczanelerde satıyorlardı. Ben gidiyordum Almanya'da. Eczanelerden alıyorduk yani. Ne bitkisel ilaçlar yapmışlardı. Dolayısıyla buradaki tecrübe yarar. Ama din ahirete müteallik bir şey. Allah sana hak din budur diyor. Sen diyorsun ki bu batıldan da bir tecrübesinden yararlanayım. Ya nasıl yararlanacaksın? Din senin dünyana lazım olduğundan fazla ahiretine lazım oluyor. Sen ahirette ve fil ahireti minel hasirin ve men yebtegi gayrel İslami dinen felen yuqbele minhu ve fil ahireti minel hasirin. İslam'dan gayri din arayan asla dini diyaneti kabul edilmeyecek. Ahirette de ne büyük zarara uğradı, cehennemi boylayınca anlaşılacak diyor. Bunun ne tecrübesinden yararlanacağım sen? Allah'ın göndermediği bir şey. Din olursa ama tıpsa tamam. Mühendislik teknolojisi, efendim nasıl yapmışlar bu binayı? Uzun süre kalması için işte hangi tuğlayı kullanalım? Git Roma mimarisine bak. Git Rus mimarisine bak. Bak. Mubah. Haram denmez ki buna. İşine geleni yap.